Bir gün Ali işlediği suçlardan dolayı hapishanedeyken oradan kurtulmanın planını yapıyordu.
Ne yapacağım ben? Bir şekilde bu hapishaneden çıkmam lazım.
Hapishanede sadece Ali değil, dört kişilik bir çete de vardı.
Şş, sen gel bakayım buraya.
Ha? Bana mı seslendiniz birader?
Yok, duvara seslendik.
Hayırdır birader, sıkıntın mı var?
Burada bizim sözümüz geçer aslanım.
Hayırdır, İngiltere prensiyle mi görüşüyorum?
Serseri Haydar'la görüşüyorsun. Gel buraya.
Ben de Ali ama Maraz Ali.
Ulan senin ben.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Ulan ben senin.
İşte bu kadar. İki spor yaptığınızda adam mı oldunuz koçum? Bana bizim mahalleden Maraz Ali derler. Herkes ayağını denk alacak.
Ha? Maraz Ali mi? Abi affet bizi. Vallahi Maraz Ali olduğunu bilseydik bulaşmazdık sana, affet abi.
Bana bakın aslanım, bundan sonra bu hapishanede benim sözüm geçecek, anladınız mı?
Anladık abi.
Vallahi kusura bakma abi, bir hata yaptık, affedersin.
Şimdi iyi dinleyin beni. Bu gece buradan çıkmamız lazım.
Ama abi nasıl çıkacağız? Çok güvenli bir şekilde korunuyor.
Bana bak aslanım, burada soruları ben sorarım. Siz de beni dinlersiniz.
Affedersin abi.
Bu gece buradan çıkacağız ve siz de benimle geleceksiniz. Anladınız mı?
Anladık abi, nasıl istersen.
Evet, şimdi buradan çıkacağız. Hazır olun. Evet işte saat tam gecenin ikisi. Şu anda Kerem komiser eve doğru yola çıkmıştır bile. Hadi gelin gidiyoruz, arkamdan gelin.
Tamam patron.
Ha, yürüyün çabuk. Şuradan çıkacağız, hadi hadi. Ha, ha. Gidiyorum, arkamdan gelin. Haydi bakalım. Ha, hadi hadi hızlı olun çabuk.
Koşun çabuk, hapishaneden kaçıyorlar. Olamaz, durun. Nerede bunlar? Hayır.
Hadi hadi çabuk, biz de geliyoruz. Ha.
Ha.
Hadi koşun çabuk koşun.
Ha, beni bekleyin. Olamaz, yakalanacağım.
Hayır olamaz. Hepsi kaçmış. kırk beş kırktan tüm ekiplere hapishanedeki beş suçlu kaçmış. Çabuk hemen peşlerine takılın.
Patron hazır mısın?
Evet hazırım. Bu arabaları ve bu giysileri bulmamız çok iyi oldu.
Evet patron, şimdi ne yapıyoruz?
Emrindeyiz patron.
Şimdi intikam zamanı. Hadi yürüyün. Şu elmas evin önünde durun.
Emredersin patron.
İşte yavaşla. Dur burada. Evet, Yusuf ve ailesi orada. O Yusuf yüzünden ben hapse girdim. Bunun bedelini ödeteceğim sana Yusuf.
Patron sen iste biz halledelim.
Ne yapıyoruz patron?
Yola devam et. Daha önemli bir işimiz var. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yusuf'un işini sonra bitireceğim. Ona öyle şeyler yapacağım ki bana yaptıkları için pişman olacak.
Şimdi parkın oraya doğru gidin. Yapılacak önemli bir işimiz var.
Emredersin patron, nasıl istersen. Patron, yapılacak önemli bir iş bu muydu?
Konuşma oğlum, salla.
Patron, gidelim mekan basalım. İntikamını alalım. Sana yaptıklarının bedelini ödetelim onlara.
Hayır, ilk önce şehirde bir hırsız çetesi varmış. Onları durduracağız.
Nasıl istersen patron, sen emret biz yapalım. Bundan sonra sen bizim abimiz sayılırsın.
Evet patron, tüm emirlerini yerine getirmeye hazırız.
Tamam beyler. Ha! Hadi yürüyün gidiyoruz. Şu hırsız çetesini durduralım.
Emredersin patron.
Bugün yapılacak önemli işlerimizden bir tanesi bu. En sonda Yusuf'tan intikam zamanı.
Kıpırdamayın sakın. Sökülün paraları çabuk.
Hadi hadi, işte oradalar. Çabuk. Önlerini kesin, durdur arabayı. Hadi.
Kaldırın elleri, kıpırdamayın.
Hırsız çetesi. İşte yakaladık sizi. Gel bakayım buraya. Ha! Kal böyle, kıpırdama. Sıra sende. Ha! Ve buraya kadarmış. Yakalandınız. Hı?
Polisler geliyor patron, gidelim çabuk. Burada işimiz kalmadı, hadi hadi.
Hadi atlayın arabaya, gidiyoruz, hızlı olun.
Polislere yakalanmayalım. Çabuk bas gaza.
Hı, ne oldu burada? Siz iyi misiniz?
Evet, biz iyiyiz.
Bu hırsızları kim yakaladı?
İki tane araba geldi. İçinden bir sürü adam indi ve hırsızları yakaladı.
Patron, az önceki hırsız çetesinin saklandıkları mekan burası. Çaldıkları her şeyi evde ve arkasındaki otoparkta saklıyorlar.
Şimdi o çaldıkları arabaları geri alacağız. Ve sahiplerine vereceğiz. Bizi fark etmediler bile. Ha! Hadi hadi girin içeri. Saldırın. Hırsız çetesi buraya kadar. Evet, şimdi çaldıkları arabaları yerine geri götürme zamanı. Hadi beyler, herkes kendine bir araba seçsin. Bir tur atalım. Sonra arabaları yerlerine götürürüz.
Çok garip ya, bu arabalar nereden geldi? Ne oluyor burada ya? Bu kadar arabayı kim getirdi buraya? Bunlar şehirden çalınan arabalar değil mi? Evet komiserim, aynen öyle. Bu arabaların hepsi çalınmıştı. İyi de kim getirdi şimdi bu arabaları buraya? Kerem komiserim, bugün bu karşılaştığımız ikinci olay. Şehirde hırsızlık ihbarı almıştık. Ama gittiğimizde çoktan hırsızlar elleri bağlı bir şekilde duruyordu. Bu işin içinde bir şey var ama neyse.
Şu kaçan suçlulardan haber var mı? Hala bulamadık değil mi onları? Onların hepsi azılı suçlu. Bir tek Ali hariç. Onu sadece kavga ettiği için içeri atmıştık. Kerem komiserim maalesef üzerinde çalışıyoruz ama hiçbir ipucuna rastlamıyoruz. Onlar hapishaneden kaçtıktan sonra bu olaylar yaşanmaya başladı. Acaba şu kaçan dört suçlunun bu işlerde parmağı olabilir mi onu düşünüyorum.
Evet olabilir.
Ali de bir yerde saklanıyordur herhalde. Evet olabilir. Neyse siz onları aramaya devam edin.
Daha gözünüzün önündekileri görmüyorsunuz. Bir de şehri koruyacaksınız. Neyse beyler, bu işi hallettiğimize göre sıra intikam almaya geldi. Yusuf'tan intikam almaya gidiyoruz. Bana yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona.
Gidelim patron.
Yanındayız.
Her zaman hizmetindeyiz patron.
Hadi yapalım şu işi. Patron, kaçıracağız mı bu Yusuf dediğin çocuğu?
Kaçıracağız tabii oğlum, boşuna mı geliyoruz buraya? Hadi sür şunun evine. Dur dur yavaşla. Ne oluyor şurada? Bir araba yanaştı evin önüne, dur. Ne yapıyor bunlar, ne yapıyor?
Ne yapacağız patron, bekleyelim mi?
Hı!
Hayır Yusuf! Yardım edin! Yusuf'u kaçırıyorlar, yardım edin!
Babacığım yardım edin.
Patron, kaçıracağımız çocuğu kaçırdılar.
Hiç kimse benim kaçıracağım kişiyi kaçıramaz. Sür çabuk sür, yakalayalım şunları.
He, bu peşinden gidenler kim? Yardım edin lütfen! Oğlumu kurtarın, yalvarırım!
Peşimizde birileri var, hadi. Bas gaza.
Hadi bu araba daha hızlı gitmiyor mu? Bas gaza.
Patron, elimden geldiği kadar basıyorum, bu kadar gidiyor. Sessizce takip edelim şunları. Arkalarında olduğumuzun farkında değiller.
İşte bakın, Yusuf'u kaçıranların arabası burada. Yusuf da içeride olabilir. Siz şimdilik burada kalın. Ben içeri gidiyorum.
Emredersin patron.
İşte bu. Ha, Yusuf da burada.
Dikkat et.
Dikkat mi edeyim? Oldu mu? Nasıl? Çok dikkatliyim değil mi? Beğendin mi dikkatimi Yusuf?
Ali kurtar beni.
Seni neden kurtarayım? Bana yaptığın onca şeyden dolayı mı?
Ali biz amca çocuklarıyız. Yapma gözünü seveyim.
Amca çocuğu olduğumuz şimdi mi aklına geldi Yusuf? Onca yaptığın şeyden sonra.
Ne desen haklısın Yusuf. Hata yaptım farkındayım. Kalbini kırdım.
İyi, en azından bunun farkında olman da güzel bir şey. Bu adamlar seni kaçırmasaydı seni ben kaçıracaktım. Benim yapacağım şeyi yaptılar kısacası. Ama gördüğün gibi sorun değil.
Yusuf affettin mi beni? Pişmanım diyorum dostum. Barışalım lütfen.
Ha? Seni affedeceğimi mi düşünüyorsun cidden? Böyle bir şey olmayacak Yusuf.
Ama biz amca çocuklarıyız.
Yeter artık. Okulda bana neler dediğini hatırla. Dostum neden böyle yapıyorsun? Biz amca çocuklarıyız.
Başlatma amcana. Ben seni tanımam etmem. Daha beş dakika önce gördüm seni.
Hani beni tanımaz etmezdin? Ne oldu şimdi?
O an öyle okulda kızlar varken gaza gelmiş olabilirim. Yaptığım büyük bir hataydı. Lütfen kusuruma bakma.
Yeter yeter, ağlama. Bundan sonra da sakın bir daha karşıma çıkma. Artık karşında eski Ali yok. Artık karşında Maraz Ali var. Bundan sonra karşıma çıkarsam gözünün yaşına bakmam. Bunu böyle bil.